Sessiz istila dönemi bitti. Artık her şey gözümüzün önünde yüksek sesle yapılıyor. Bir zamanlar sınır kapıları açıldı, şehirler değişti ama kimse fark etmedi. Adına sessiz istila denildi. O gün demografik yapının değişeceğini söyledik. Kimse kulak asmadı. Bugün geldiğimiz noktada mesele artık kayıtsız göçmen değil. Devletin dijital sistemi, eğitim altyapısı, hatta tapu kayıtları tehdit altında. Bu ülkede belki de okuma yazma bilmeyen insanlar üniversite mezunu yapılmış. Göz göre göre diplomalar satılmış. Sadece eğitim mi? Tabii ki hayır. Yarın mahkeme kararları değiştirilebilir. Sahte belgelerle tapular el değiştirilebilir. Çünkü sessiz istiladan sesli istilaya geçtik. Devletin damarlarına kadar sızan bir yapıyla karşı karşıyayız. Bu olaylar bir çadır devletinde bile yaşanmaz. Ama bizde yaşanıyor. Ve biz ne yapıyoruz? Skandalı magazinselleştiriyoruz. Gülerek ve en acısı da alışarak izliyoruz. Bu bir güvenlik sorunu. Bu geleceğimizi çürüten bir organizasyon. Artık görmeme, duymama lüksümüz yok. Yoksa liyakatsiz ellerde yok olup gideceğiz. İşin özü şu. Bu sadece bir istila değil. Bu devleti içeriden ele geçirme planıdır.